Olena Özbek, İzmir Ukraynalılar Derneği Başkanı. Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık, geldiniz. Keyfiniz nasıl?
İyi, çok şükür.
Güzel Türkçe konuşuyorsunuz.
Tercümanım, e, tabii yeminli tercümanım, bilir kişiyim.
Öyle mi? İzmir'de yaşıyorsunuz.
İzmir'de, İzmir'de yaşıyorum on iki yıldır.
on iki yıldır.
on iki yıldır.
Çok iyi. Ee, bilir kişisiniz aynı zamanda.
Evet, adliyede, noterde.
Adliyelerde, mahkemelerde, tercümanlık yapıyorsunuz noterlerde.
Doğrudur.
İzmir'i beğeniyor musunuz?
Evet, İzmir'e aşığım.
Güzel mi İzmir?
<laughs> Güzeldir. Türkiye ise İzmir. Kesinlikle, evet.
Öyle mi? Tamam. Ee, nasıl oldu geldiniz?
Evlendim.
Çok iyi.
Geldim.
Artık İzmirlisiniz.
İzmir'e aşık oldum, İzmirli oldum. Öyle.
Burada yaşıyorsunuz.
Oğlumla yaşıyorum. Evet.
Çok iyi. Ee, Ukraynalılar, İzmir Ukraynalılar Derneği Başkanısınız. Bir sivil toplum örgütü liderisiniz, başkanısınız. Bize biraz bu derneği anlatır mısınız? Yani nereden icap etti, fikir nasıl çıktı, ne zaman kurdunuz, niye kurdunuz?
Geldiğimden beri burada yaşayan Ukraynalı, Ruslar, Belaruslar, Kazaklar genelde bir araya gelip işte Rusça konuşanlar grupları oluşturuyor, oluşturuyorlardı. Fakat Ukraynalı, tam Ukraynaca konuşan kimse yoktu. Bir süre sonra iki bin on dörtün başında biliyorsunuz Kırım işgal altına alındı Rusya tarafından. O zaman mitingler yapıldı. Buraya Kırım Tatarlar da dahil oldu, Ukraynalılar da dahil oldu. Daha sonra savaşa karşı mitingler oldu ve oradaki Ukraynalılar toplum yani böyle birleşmeye başladılar. Sürekli görüşme yaptık, milli bayramlarımızı kutladık, piknik yaptık, çocuklarımızı buluşturduk. Ukraynaca konuşma ortamı yaratmaya çalıştık. Çünkü çok önemli gerçekten. Biliyorsunuz Ukrayna iki dille konuşuyor genelde. Yarısı Rusça, yarısı Ukraynaca. O da Sovyetlerden gelen bir zorunluluk, alışkanlık, yani birçok sebebi var aslında.
Alışkanlık.
Farklı, biz de çocukluğumuzdan beri iki dilde konuşuyoruz. Ama o iki bin on dörtün sonra böyle bir milli uyanış, herkes kendi milli kimliğini anlamaya başladı, herkes Ukraynaca diline geçmeye başladı ve burada öyle ortamı yaratması çok önemli oldu. Ve zamanda özellikle Ukrayna Ankara Büyükelçisi Andriy Sibiha Bey'in destekleriyle, çağrısıyla sürekli bizi topluyor, dernek kurun, dernekleşin, tüzel kişilik olun, biz size yardımcı olalım
Ukrayna,
Bir araya gelin, bir arada olun diyorlar size.
konuşmalarıyla. Aynen aynen. Zaten bizi Ankara'da topladı. Böyle en aktif Ukraynalıları tüm Türkiye'den toplayıp böyle bir koordinasyon kurulu kurdu. Oradan artık dernekler kurulmaya başladı tüm Türkiye'de, İzmir'de dahil. Daha önce başka bir derneğimiz vardı. İşte ama maalesef dernek anlayışı herkeste farklı olunca biz de kız çıktık, yeni derneğimizi kurduk. Geçen sene iki bin on dokuz Eylül ayında tescil ettirdik ve faaliyetimize <laughs> teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun diyelim. Sizin amacınız burada İzmir'de yaşayan e, Ukraynalıları bir araya getirmek, bir e, sinerji oluşturmak ve gerektiği gibi Ukrayna'yı anlatmak, tanıtmak, bir imaj çalışması mı bu?
Yani imaj çalışması daha çok Türklere yönelik yapıyoruz. Yani Ukrayna ile ilgili bilmedikleri, tarihle ilgili bilmedikleri çok ortak tarihimiz de var çünkü. Ama aynı zamanda tabii ki Türk-Ukrayna ailesi çok. Yani buraya gelen Ukraynalar çoğu gelinler. Ve bu
Kaç kişi tespit edebildiniz mi? Mesela kaç kişi yaşıyor İzmir'de?
Büyükelçinin nüfustan, daha doğrusu Göç İdaresi'nin aldığı bilgilere göre sekiz yüz dokuz yüz kişi oturma izniyle yaşayanlar.
Resmi olarak.
Ama onun dışında tabii ki vatandaşlığı alanlar çok fazla. Yıllardır zaten üç yılda evlilikten sonra vatandaşlık alınıyor genelde. Onun için vatandaşlığı alanları saymak da çok zor. Çünkü oradan doğum yeri, doğum yeri başka Ukrayna olmayabilir. Bunların çocukları çoğu Türkiye'de doğmuş ama çift vatandaşları. Onlar da Ukraynalı aslında.
Çok çok büyük bir aileden bahsediyoruz.
Hani birkaç bin olabileceğimiz <laughs> gibi tespitimiz var açıkçası.
Evet. Çok büyük bir aileden bahsediyoruz aslında ve bunları bir çatı altında toplamayı hedeflediniz.
Evet, aynen, aynen. Toplamak, birbirimize yardımcı olmak, birbirimizin nasıl diyeyim, yani meslek, herkesin bir mesleği var ama buraya gelince çoğu kişi meslek yapamıyor mesleğini. Gerek diplomadan dolayı, gerek başka sebeplerden dolayı. Ama herkes bir sanata yöneliyor, bir şeyler elle yapmaya çalışıyor. Burada dernek üzerinden kendinize, kendini gösterebilirler veya workshop yapabilirler mesela. Bu tarz kendini gösterme olanağı da sunuyoruz aynı zamanda.
Biraz da imkan, imkanların önünü açma, fırsatların önünü açma anlamında.
Aynen, aynen. Bir platform oluşturmak asıl amacımız. Yani Ukraynalı kendini gösterebilir, kendini hayata geçirebilir, yani kendi hayallerini belki hayata geçirebilir.
Evet. Çok daha iyi ifade edebilir diyorsunuz kendinizi.
Aynen. Çünkü tek başına hiçbir şey değiliz ama e, ne demişler, sizin galiba atasözünüz var. E, hızlı gitmek istiyorsan tek başına git, uzun gitmek istiyorsan kalabalık git.
Bir elin nesi var? Kalabalık git.
Onun için kalabalık olursak biz istediğimiz her yere gideriz.
Bir elin nesi var, iki elin sesi var derler bizde.
Evet, öyle.
Şimdi siz bu derneği kurdunuz. Sivil toplum örgütü kurmak, liderliğini yapmak zordur.
Çok zor. Özellikle çalıştığın zaman daha da zor oluyor birleşmek.
Aynı zamanda çalışıyorsunuz.
Aynı zamanda çalışıyorum. Aynı zamanda çocuğum da var.
Evlisiniz, e, boşandınız.
Evli değilim, boşandım.
E, Ama ailenizle, çocuklu, çocuğunuzla ilgilenmek zorundasınız. Zaman ayırmak zorundasınız.
Tabii tabii aynen.
Derneğe de zaman ayırabiliyor musunuz?
Ya mecburum.
Mecburen.
<laughs> Mecburen.
Masraflı bir iştir dernek.
Masraflı. E, genelde sponsorumuz bize destek çıkıyor açıkçası. Çünkü kendi geliri yok çok şu anda. Dernek daha yeni sonuçta bir yılda üyelik aidatlarına çok ayakta kalacak bir durumda değiliz. Onun için bir destekçimiz var. Ukrayna'yı çok seven bir iş adamı.
Uğur Bey.
Uğur Bey, Uğur Semih Akdemir.
Uğur Semih Akdemir.
Evet.
Ee, Uğur Bey'le nasıl tanıştınız? Uğur Bey nasıl gönüllü oldu ya da?
Yani şöyle bir e, ilginç bir olay oldu. Normalde ben öğretmenim mesleken ama öğretmenlik yapmıyorum, tercümanlık yapıyorum.
Ne öğretmenisiniz?
Ee, Japonca ve İngilizce.
Yabancı dil öğretmenisiniz.
<laughs> Yabancı dil öğretmenim. Ve bizim ortak tanıdığımız var. Ee, Alexander Bey, o daha önce konsoloslukta çalışıyordu ve Uğur Bey'i tanıyordu. Beni de yani daha önce Ukrayna'ya yardım ettiğim için böyle bir vesile oluyordum. Oradan beni tanıyor. Bana mesaj attı işte böyle böyle bir biri Ukraynaca öğrenmek istiyor. Öğretmen var mı?
Uğur Bey'in de Ukrayna'yla bir ticari ilişkisi de var anladığım kadarıyla.
Ba İşte ticari arkadaşları aynen o şekilde var bildiğim kadarıyla.
Evet. Bir Ukrayna sevdası var Uğur Bey'in ticari anlamda.
Evet, evet.
Ee, tanıştınız ve Uğur Bey gönüllü mü oldu?
Ee, yani hemen tanışmadık açıkçası. Böyle haftalardır öğretmen var mı, öğretmen var mı? Ben yok diyorum. Ukraynaca bildiğim öğretmen yok İzmir'de. Hani ben yapmak isterim ama çok yoğunum. Gerçekten çok yoğunum.
Yoğun.
Ama sonra araya karantina girdi <laughs> ve pandemi aynen pandemi süreci olunca biz de işte şu an çok iş yok nasıl olsa oturuyoruz.
Pandemi süreci.
Vaktimiz bol. İstediğiniz ders verebiliriz. Ha, sonra ne olur bilmiyorum dedim. O da kabul etti. Böylece tanıştık bu vesileyle.
Ve derneğe de gönüllü olarak
Ve tabii aynen ders konuşu, konuşurken işte ne yapıyorsunuz? Burada çok Ukraynalı var, onun da çok tanıdığı var. Biz de böyle derneğimiz var. Dedik böyle planlarımız, projelerimiz var. Maalesef pandemi süreci hepimizi etkiledi çok da bir şey. Planlarımızı gerçekleştiremedik ama e, sağ olsun o da işte benim şurada tanıdığım var, burada böyle bir imkan sunabilirim diyerekten bize çok destek verdi.
sağ olsun Uğur Bey'e buradan teşekkürlerimizi iletelim.
Sağ olsun.
Uğur Semih Akdemir'e.
Akdemir.
İyi insanları bulmak önemli. İyi insanlarla beraber olmak da önemli.
Burada iyi iş yaparsan bence her zaman iyi e, imkanları da açılır diye düşünüyorum.
Aynen öyle.
İyi niyetli olunca.
Aynen. Aynen öyle. Peki Olena Hanım, Olena mı diye hitap ediyorlar size?
Herkes beni Elena olarak bilir. Çünkü ben de benim annem Rus, biz geldiğimizde biz de Rusça konuşuyorduk çocukluğumuzdan beri. Ama Ukraynaca isimleri değişiyor. Ukraynaca Olena olarak. Dolayısıyla belgelerde Ukraynaca olarak da Olena Özbek.
Türkiye ile Ukrayna'nın ilişkileri nasıl?
Türkiye'nin Ukrayna ilişkisi giderek daha da iyi oluyor. Yani şu an onun için Ukrayna dili öğrenerek Uğur Bey de çok büyük bir katkı sağlıyor bizim ortak ekonomimize. Ee, özellikle bahsettiğim e, Ankara Büyükelçisi Andriy Sybiha Bey göreve başladıktan sonra bu daha da çok arttı. Üzerinde çok duruyor, çok çalışıyor. Ee, bu savunma sanayide, bilimde, eğitimde çok öğrenci gidiyor buradan Ukrayna. Özellikle tıp eğitimi almak dahil çok gidiyor. E, ticaret zaten var.
Bizim buradan öğrenciler gidiyor.
Tabii bizim burada zaten yıllardır gidiyor. Ben daha üniversitedeyken o zaman bile çok vardı. Şu an inanılmaz çok.
Çok iyi.
Aynen.
Bizim bilmemiz gerekenler, Olena Hanım, Ukrayna ile alakalı bilmemiz gerekenler. Yani siz biraz da fahri olarak Ukrayna'nı, Ukrayna'yı burada temsil ediyorsunuz İzmir'de. Bu arada fahri konsolosunuz var mı?
Şu an yok.
Şu an yok. Olmasını istiyor musunuz?
Şu an yok. Çok istiyoruz. Tabii gere- çok büyük şehir olduğu için gerekli tabii ki.
Olma, olması gerekiyor. Ee, yetkililere de buradan seslenelim. Ukraynalılar bir fahri konsolos istiyorlar.
Sesleniyoruz. <laughs> Evet.
Şimdi biz Ukrayna ile alakalı bilmemiz gereken ne var? Mesela neden Ukrayna'ya gitmeli insanlar? Ticareti nasıl? Ukrayna'nın e, coğrafi yapısı nasıl? Nesi vardır mesela öne çıkan Ukrayna'nın? Neden Ukrayna'ya gitmeli insanlar?
Ya Ukrayna bir yerden çok güzel, görsel açısından çok güzel bir ülke.
Şimdi ekranda arka tarafta dönüyor bu arada.
Ee, bu yeşil ormanlar, parklar, nehirler, batıda dağlar, Kırım'da da dağlar var. Ee, ondan sonra böyle uçsuz bucaksız tarlalar, sapsarı mesela bayrağını da biliyorsunuz.
Tarım mı ön planda Ukrayna'da?
Evet, tarım çok önemli. Ön planda her zaman tarımdı çünkü e, her yer kara toprak. O kadar e, ve, ve çok verimli. Sovyet zamanlarında hatta Ukrayna hem tüm Sovyet e, Cumhuriyetlerine hem de tüm Avrupa'ya ekmek veriyordu, buğday veriyordu. O zamandan beri hala Avrupa'nın tahıl ambarı diye lakabı var Ukrayna'nın. <clears throat> Ama onun dışında yağ kültürleri yetişiyor. E, ayçiçek yağı olsun, mısır yağı olsun tüm dünyaya gidiyor. Biyo yakıt için kullanılan bitkiler orada büyük miktarda yetişiyor. Hayvancılık da çok, son zamanlarda özellikle çok arttı.
İş adamlarına, iş adamları için şunu diyebilir misiniz? Bir fırsat kapısı diyebilir misiniz Ukrayna?
Ya mutlaka, çünkü gelişmekte olan bir pazar. Avrupa'ya artık malları çok kolay e, göndermeye başlandı. Bu vizesiz süreç başladı birkaç yıl önce. E, dolayısıyla ticaret de daha kolaylaştırıldı.
Vize var mı Ukrayna'ya Türkiye? Kalktı değil mi vize?
Ukrayna-Türkiye arasında zaten yok.
Yok.
Hatta Ukrayna'ya Türkler kimlik I D kartla gidebiliyorlar. Aynı şekilde Ukraynalılar Türkiye ile
Yani buradan Türkiye'den Ukrayna'ya kimlik
kimlikle, yeni kimlikle ama I D kartla gidebiliyorsunuz aynen.
gidebiliyorsunuz. Vize yok, pasaport da yok anladığım kadarıyla.
Yok. Pasaport da gerek yok aynen.
Evet. Gezilmesi, görülmesi gereken yer diyorsunuz Ukrayna.
Gezilmesi, görünmesi özellikle üç tane Tarihi şehrimiz var. Bu Kiev, Çernihiv ve Lviv. Bu acayip çok güzel tarih korundu bu şehirlerde. Lviv bu dünyada bilinen bir turistik şehri. Hatta en ucuz turist şehirlerinden biridir. Ve ben bir kere orada gezerken bir çifte rastladım. Türk bir çiftti. Böyle Türkçe konuştuğunu duyunca, aa biz de işte Türkiye'den geziyoruz Avrupa'yı. Daha önce Prag'ı çok severdik dedi. Ama Lviv'i gördükten sonra bir daha Prag'a <laughs> gitmiyoruz dedi.
Gitmiyor.
Burada yerleşeceğiz dediler. O kadar. Yani böyle gerçekten Avrupa mentalitesi var Lviv'de özellikle.
Ama çok ön plana çıkmamış diyorsunuz. Çok da bilinmiyor mu?
Biliniyor aslında.
Biliniyor.
Aslında biliniyor.
Ee, ticari anlamda da o zaman Ukrayna iş adamlarına fırsat kapıları açıyor.
Açıyor. Hatta orada Ukrayna'da İş Adamları Derneği bile var.
Türk İş Adamları Derneği.
Türk İş Adamları Derneği aynen. Onlar da birçok fırsat sunuyorlar diye biliyorum.
Tamam.
Onun dışında I T sektörü çok önemli e, Ukrayna'da. Gerçekten en, ya üçüncü ya dördüncü ülke dünyada Ukrayna şu an I T konusunda.
Siz İzmir'e geldiniz on iki yıl önce.
Evet.
Yerleştiniz. Artık İzmirlisiniz ve e, Ankara Büyükelçiliğiniz vasıtasıyla da e, bütün Ukraynalılar bir araya gelip bir sinerji oluşturmak, hem Ukrayna'nın e, tanıtımına, imajına katkıda bulunmak, Ukrayna'yı iyi anlatmak, hem de burada yaşayan Ukraynalı, Ukraynalı vatandaşlara e, bir çatı altında toplamak için bu derneği kurdunuz.
Hı hı.
iki bin on dokuz daha yeni kurmuşsunuz derneği.
Evet.
Yani bir yılı tamamlamış aşağı yukarı, daha yeni tamamlamış bir yılı.
Evet.
Çalışmalar nasıl gidiyor? Memnun musunuz? Gösterilen ilgiden memnun musunuz? İstediğiniz gibi gidiyor mu çalışmalar?
İstediğimiz gibi gitmiyor çünkü herkes yeterince vakit ayırmak istemiyor. Ay ben biliyorum çok zor vakit ayırmak ne demek olduğunu ama çoğu kişi sonuçta çalışmıyor ama aileden olsun çünkü her kimisi çocuğuyla ilgileniyor. Ya vakit ayırmaktan çok büyük sıkıntı çekiyor diyebiliriz. Pandemi sürecine daha çok online bağlanıp bir toplantıları yaptık. Hatta şu an daha dün Türkiye'deki diğer Ukrayna Dernekleri Başkanı ile bir toplantı yaptık online bir şekilde, böyle ortak ne yapabiliriz, ne edebiliriz diye.
Hı?
Ama benim hoşuma giden en büyük şey Türkiye'deki makamlar hep destek çıkıyorlar. Daha biz dernek bile değil de, değilken iki bin on dörtte, on beşte, on altıda her yılda bir küçük de olsa etkinlik düzenledik. Kıbrıs şehitlerinde mesela fotoğraf sergisi yaptık, bir konuşma yaptık. Her zaman bize izin verdiler. Hiç tüzel kişi olmadığımız halde sadece biz grup geleceğiz, böyle bir şey yapacağız, tanıtacağız deyip her zaman yardımcı oluyorlar. İşte gerek dernek dairesine gittiğinde ne sorun varsa her şeyi çözmeye yardımcı oluyorlar. Ukrayna'da böyle bir makam sistemi yok maalesef.
Ama buradaki yetkililerden memnunsunuz.
Evet, kesinlikle memnunuz.
Ee, gelmek istediğiniz nokta ne? Dernekte gelmek istediğiniz nokta ne? Ne yapmak sizi mutlu edecek? Bütün üyeler, üyelerin fazlalaşması tabii ki üye sayısını çok önemli.
Hı hı.
Ama mesela şöyle bir şey planlıyor musunuz? Bir Ukrayna tanıtım günleri planlıyor musunuz İzmir'de?
Bu sene biz
Veya bir gece lansman, bir gece planlıyor musunuz?
Hı hı.
Sizin de Ukrayna'da yetkililerin geleceği bir şekilde içinde bulunacağı bir organizasyon planlıyor musunuz?
Hı hı. Bu sene için zaten festival, Ukrayna Festivali planı vardı ama pandemi sürecinden dolayı iptal oldu.
Pandemi.
Geçen sene benzer bir proje Kuşadası'nda yapıldı. Orada Ukrfest vardı. Biz de katıldık. Dernekçe gittik. Çok da güzel oldu. Oteller katıldı, Ukrayna yemekleri tanıtıldı, dansları, şarkıları. Biz de o tarz bir şey planlıyoruz. Projemiz var ama bakacağız ne zaman hayata geçirebiliriz. Yakın zamanda da Bodrum'da Türkiye'de yaşayan Ukraynalı ressamlar sergisini başka bir dernekle organize ettik. O da yeni bir dernek, Ege Ukraynalılar Derneği. Ortaklaşa öyle bir organizasyon çok da başarılı oldu. Kaç? on dört ressam katıldı. Devamında İzmir'de düşünüyoruz. Yani şu an kapanmazsak pandemiden dolayı yakın zamanda İzmir'de planlıyoruz böyle bir şey. Ama şu an kalabalık bir şey yapamıyoruz. Yani ne yaparsak yapalım. Öyle bir durum var.
Bir gövde gösterisi gibi, bir güç gösterisi gibi anladım.
Evet.
Şimdi turizmde de e, Ukrayna'dan çok kişi geliyor Türkiye'ye, öyle değil mi?
Evet, çok kişi.
Yani
Bir, bir buçuk milyon en az geliyor.
en çok nereyi tercih ediyorlar Türkiye'de?
Antalya'yı maalesef. Ama başka yerleri görmedikleri için. Tabii bunu da anlamak lazım. Çünkü Ukrayna'daki gelir seviyesi çok e, düşük ve yüksek.
Yüksek değil.
Orta, çok fazla orta sınıf diye bir şey yok. Onun için düşük gelir insanlar bir iki bir iki hazır turla gidiyorlar. Çünkü hazır tur olmadığı e, halde dil bilmiyorlar, bir şey bilmiyorlar. E, bütçelerine göre Antalya, evet.
Bütçelerine göre diyorsunuz. Antalya çok daha uygun geliyor.
Ama e, mesela Fethiye tarafını, Marmaris tarafını gören yabancılar, Ukraynalar da dahil bir daha Antalya'ya gidemiyor mesela veya Ege'yi görenler.
E, keşfetmeleri gerekiyor.
Keşfet, aynen.
Sizin bu konuda da çalışmalarınız, mesela Ukrayna'dan gelen gelenlerle ilgili çalışmalarınız olacak mı? Onlara mesela siz burada Ukrayna'yı anlatıyorsunuz İzmir'de.
Aa, hı hı.
Ukraynalılara da kendi vatandaşlarınızla İzmir anlatıyor musunuz?
Ya gelen misafir varsa gezdiriyoruz. Öyle daha önce arkadaşça böyle bir tecrübemiz oldu. Dernekçe daha önce böyle bir faaliyetimiz yok. Ama şu an Cumhurbaşkanımızın eşi Elena Zelenskaya böyle bir proje başlattı. Dünyadaki en önemli müzelerin ses rehberleri Ukraynaca'ya çevrilmesi ve seslendirilmesi yapılıyor. Ve baharda ben tercüme ettim Efes'in mesela Ses rehberini. Yakın zamanda bunun tanıtımı yapılacak. Sanırım artık çalışıyor, çalışıyor olması lazım.
Meryem Ana'yı.
Efes.
Efes
Efes Meryem Ana da vardı galiba içinde.
var olması gerekiyor. Şimdi Ukrayna ile ticari anlamda ilişkilerimiz iyi anladığım kadarıyla.
Hı hı.
Türkiye'nin ilişkileri iyi. Ee, siyasi anlamda da iyi anlaşıyoruz. Milli savunmada da alışveriş.
Evet, evet.
Sizin Rusya ile ilişkiniz nasıl?
Rusya ile savaşımız devam ediyor.
Neden?
Yani neden? Ee, İmperialist güçler. Ya ben çok siyasetten anlamam ama bizim bildiğimiz bu. Yani, e, Ukrayna'da yapay bir sorun yaratıldı. Dil sorunu özellikle. E, herhalde silah olarak da en çok o kullanıldı. E, sözle Rusça konuşan e, kişiler Rusça konuşamamaya başladılar. Kısıtlanmaya başladı Rusça doğuda. Orada böyle bir ayaklanma gibi gösterildi ama biz de biliyoruz ki o ayaklanma, yani normal insanlar gidip şurada tankmış, bilmem ne silahmış alamaz. Yani orada biz Rusya'nın destek çıktığı bir çatışmalar. Ve dil hala kullanılmaya devam ediyor maalesef. Tamam, biz de biliyoruz Ukraynaca konuşmamız gerek, gerektiğimizi ama biz ne yapabiliriz? Destek çıkabiliriz, ortam oluşturabiliriz, örnek olabiliriz. Bakın ben de Rusça konuşuyordum, ben de Ukraynaca konuşmaya başladım. Çünkü başka dile geçmek kolay değil. Ama Ukrayna'da bile bunun çatışmaları, yani Ukrayna arasında çatışmaları var. Aa, sen Rusça konuşuyorsun, sen Ukraynalı değilsin. Ama böyle bir şey yok. Milli kimlik zaten kalbinde, beyninde, kimse sana kimden olduğunu söyleyemez. Ne, ne dil konuşacağını da söyleyemez. Çünkü özgür e, ülkede yaşıyoruz. İstediğimiz dilde konuşuyoruz. E, desteklemek var, evet, ama kesinlikle birbirimize baskı yapmak ve Rusya'nın eline gelecek bir şey vermem, malzeme vermememiz lazım diye düşünüyorum. Böyle.
Burada gelen misafirler, Ukrayna'dan gelen misafirler. Birazdan size şu anda tabii seyrediyor arkadaşlarınız, vatandaşlarınız da seyrediyor. Hepsi Türkçe biliyordur muhtemelen ama Ukrayna'dan da seyredenler vardır. Kendi dilinizde bir mesaj vermenizi isteyeceğim seyredenlere. Ama son olarak şunu sorayım. Biz Ukrayna'yla buraya gelen misafirler düşüncelerini öğrendiniz mi? İzmir'le ilgili ne düşünüyorlar? Beğeniyorlar mı İzmir'i? İzmir'de kalmak istiyorlar mı mesela?
Ya benim tanıdıklarım İzmir'i çok sever. Ama e, şurada çok ince bir konu var. E, herkes sonuçta bu insanlar buraya göç etti ve göç psikolojik açısından çok zor bir şey.
Adaptasyon.
Adaptasyon dönemi çok zor geçiyor. Ee, Hele ki evlenip hemen çocuk yapıp ya veya buraya göç edip hemen çocuk yapanlar, bu adaptasyon daha da zor geçiyor. Çünkü zaten bir travma yaşıyorsun.
Farklı bir kültür.
Göç etme, farklı kültür, farklı dil, anlamıyorsun, desteğin yok, hiçbir şey yok. Burada bir de çocuk doğdu, bir de ona bakmak lazım ama sana ne oluyor anlamıyorsun. Bir de anlamıyorsun ne olduğunu. Gerçekten insanlar farklı bir ülkeye geçmek çok kolay olduğunu düşünüyorlar. Ama öyle bir şey yok. Onun farklı aşamaları var. Kendine gelme, işte toparlanma aşamaları var. Hatta iki hafta sonra bizim psikologumuz var dernekte. Onunla ilgili bir seminer verecek. Ee, nasıl, yani kullanım e, talimatı gibi bir şey verecek göç edenler için.
Ne yapmaları gerekiyor adaptasyon döneminde?
Ne yapmaları gerekiyor? Aynen, aynen. Ne şekilde o duygusal patlamaları, bir şeyleri baş etmeleri gerekiyor. O, o şekilde eğitim vereceğiz.
Zor bir süreçten geçiyor diyorlar, diyorsunuz.
Tabii tabii.
Ama gelmek istiyorlar, öyle değil mi? Türkiye'ye, İzmir'e gelmek istiyorlar.
Genelde istiyorlar çünkü buradaki yaşam kalitesi daha farklı, daha yüksek. Yani tabii Ukrayna, Kiev'le karşılaştıramayız ama diğer küçük şehirlerden birçok gelen var ve burada yol olsun, belediye çalışması olsun, dediğim gibi makamların çalışma mantığı çok farklı, sağlık sistemi çok iyi. O konuda karşılaştığınız zaman gelmek istiyorlar ama yine de çoğunlukla evlenerek geliyorlar. Yani kendi böyle ben her şeyi bırakıp buraya taşınacağım, çalışacağım gibi bir var yine öyle insanlar ama çok az.
Anladım. Çok az. Dışarıdan nasıl gözüküyor Türkiye?
Dışarıdan Türkiye.
Beğeniyor musunuz Türkiye'yi?
Bu herhalde insana göre değişir. Çünkü tarihimiz biraz karışıktı. Ukrayna ile Türkiye de zamanında çok savaştı Osmanlı zamanlarında. Onun için bazı insanların bilinçaltında hala o bir Türklere ön yargı var.
Ön yargı var.
Evet. Ama Ukraynalılar son zamanlarda çok açık, düşünceli, düşünceli böyle yeniliklere açık oldukları zaman bence beğeniyorlar çoğunlukla. Özellikle gittilerse daha önce Türkiye'ye kesinlikle beğeniyorlar. Ama gitmeden böyle bir yargıda bulunmak da doğru bir şey değil.
Beğeniyorlar. Ama yine de biz e, gelmek isteyen herkesi davet edelim.
Tabii.
E, gelsinler. Özellikle İzmir'e gelsinler. E, sizin de söylediğiniz gibi Ukrayna'ya neden gidilmesi gerekiyorsa İzmir'e de gelmeleri gereken etkenler var. İzmir güzel şehir. Yaşanacak şehir. Bizim sloganımız da yaşayan şehir, yaşanacak şehir diye.
Kesinlikle. Evet.
Teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık ama şimdi bizi Türkçe olarak anlamayan, sizi izleyenler var.
Hı hı.
Onlara neler söylemek istersiniz? Karşı kamera sizde. Ee, ne mesaj vermek istersiniz? Neler söylemek istersiniz? Kendi dilinizde.
Tamam.
Buyurun.
Шановні українці, запрошуємо вас в Туреччину на відпочинок, для еміграції, можливо, для роботи. Це прекрасна країна і особливо наше місто, місто Ізмір.
Ми раді будемо надати вам підтримку будь-яку своїй реалізації, підтримку в адаптації завдяки той, тій організації об'єднання українців в Ізмірі, яку ми створили в Ізмірі, і яка, як ми хочемо, буде платформою для підтримки наших громадян в Ізмірі, для популяризації України в Туреччині. Тому ми запрошуємо вас, доєднуйтесь до нас і разом ми сила. Дякую.
Teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim davetiniz için.
Ee, Olena Özbek, İzmir Ukraynalılar Derneği Başkanı, tercüman, bilirkişi, aynı zamanda öğretmen. Ee, umarım İzmir'le ilgili düşünceleriniz değişmez ee, ve Ukrayna'yı anlatmaya çalıştık. Dilimiz döndüğünce e, gidilmesi, görülmesi gereken yerleri Olena Hanım bizlere aktardı.